kırk beşinci Bab. Ve eselke bi esmaike, ve isimlerini vesile ederek senden istiyorum. Ya garib, ey kullarına şah damarından daha yakın olan karib, beni yakınlığının farkında olup sana karşı edepli davranan kullarından eyle. Yalnızlığın şerrinden muhafaza eyle. Karib ismin ile talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Ya Ragib, ey kullarını denetleyen, gözeten, beni her an denetlendiğini bilerek hareket eden kullarından eyle. Gafilane ve kendince yaşayan kullarından olmama müsaade etme. Rakib ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Ya Habib, ey hakiki ve kalıcı sevgili, beni sana aşık olan kullarından eyle. Başka sevgiler ve sevgililer peşinde koşup, onlar uğruna sana kulluktan uzaklaşan gafillerden olmama müsaade etme ya Rabbi. Habib ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Mucib, ey dualara icabet eden, hakkımda hayırlısı ise dualarımı icabet buyur. Senin rızanı kazanmama vesile olacak şeyleri bana lütfeyle. Mucib ismin ile talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Hasib, ey kullarını yaptıklarından hesaba çeken, İmtihanı kazanmama vesile olacak bir amel defteriyle huzuruna gelme hususunda beni muvaffak kıl. Ahiretteki hesabımı kolay eyle. Hasib ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Tabib, ey kullarını tedavi eden hakiki tabip, maddi ve manevi hastalıklarımı tedavi eyle. Hastalıklarımın tedavisine vesile olacak şeyleri lütfeyle. Hastalıklarımın acısını dindir. Hastalıklarımı günahlarıma kefaret eyle. Sabrı cemil lütfeyle. İsyandan muhafaza eyle. Aklımı ve imanımı kaybetmeme sebep hastalıklardan beni muhafaza eyle. Kendisiyle imtihana tabi tutmadığın her bir hastalık için sana hamd ederim. O hastalıklara duçar olanlara şifa ve muvaffakiyet lütfeyle. Şifa vesilesi aracıları sana şirk koşmaktan uzak eyle beni. Tabib ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Ya Basir, ey gören, basiret sahibi olan, bana görme özelliği verdiğin için sana hamd ederim. Görmem gerekenleri bana göster. Basiretli bir kul eyle beni. Beni hayırlı ve helal şeylere bakan, harama bakmayan, gözünü haramdan koruyan kullarından eyle. Basir ismin ile talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi.
Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan ve bilinmesi gerekeni bilmesi gerekene haber veren, huzurunda mahcup olmama sebep hallerden beni uzak eyle. Bilmem gerekenlerden beni haberdar eyle. Aldanmama ve aldatmama müsaade etme. Habir ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Ya Munir, ey nurlandıran, aydınlatan, bilgilendirerek cehaletten kurtaran Münir, yolumu aydınlat, cehaletten beni uzak eyle. İmtihanı kaybetmeme sebep karanlıklar içinde kalıp kaybedenlerden olmama müsaade etme ya Rabbi. Münir ismin ile talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Mubin, ey bilinmesi gerekeni anlaşılır şekilde açıklayan Mübin, bilmem gerekeni bildirdiğin için sana hamd ederim. Beni bildirdiklerinin gereklerini yerine getiren ve bilinmesi gerekenleri bilmesi gerekenlere anlaşılır şekilde anlatabilen kullarından eyle. Mübin ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman ecirna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden koru ya Rabbi.